Aras, Aras neredeyiz biz? Ne zamandır baygınız?
Ne oluyor? Bilmiyorum. Yıl iki bin yirmi sekiz, beş yıldır beş yıldır yatıyoruz.
Beş yıl ne ara geçti?
Ne yapacağız?
Başla.
Sürüm abiden korkun. Sürüm abi yakında sizi öldürecek.
Bu Sürüm abi olmalı.
Evet, bizi bayıltmış.
Hadi onu bulmaya gidelim Almina.
Evet.
Orada. Koş. Ah. Nerede?
Hey, arkana bak.
Hayır.
Hop. Gel bakalım buraya.
Aa! Yeter artık. Her zaman burada uyanıyoruz.
Artık silahlanıp Sürüm abiyi öldürmemiz gerek.
Ne duruyoruz? Hadi gidip silah bulalım.
Evet.
Burası Sürüm abinin zulası olmalı. Hadi silahlanalım. Hadi gidip Sürüm abiyi bulalım.
Evet. Sürüm abi orada.
Hadi onu vur. Sürüm abi vuruldu. Hey, uyan artık.
Bize tüm bunları neden yaptın? Söyle artık.
Her şeyi tek tek anlatacağım. Bunun sebebi Almina'nın annesi ve senin baban benim bütün ailemi katletti. O yüzden sizi öldürmeye çalıştım. Meğersem ölmemişsiniz. İyi ki ölmemişsiniz. Çünkü meğersem onlar sizin aileniz değilmiş. D N A testi yaptırdım ve sonuç yanlış çıktı. Sizinle arkadaş olup gerçek kötüleri öldürmek istiyorum. Birlikte misiniz?
Tabii ki de.
Ve artık o günden sonra Sürüm abi diye bir şey kalmamıştı. Aras ve Almina ile bir ekip olup üçü polis oldu ve tüm kötülere cezasını çektirdi. Ve artık onlar dünyanın en iyi üç polisi seçildi. Tam üç yıl sonra. Şimdi o üç yıl sonrasına gidiyoruz.
Karşınızda dünyanın en iyi üç polisi.
Bugünlere gelmemizi sağlayan eski baş düşmanımız Ayberk'e
Çok teşekkür ediyoruz.